Emekli maaşı, memur maaşı, asgari ücret, yani yüzde yirminin üzerinde hiç kimse beklemesin. Hatta çok büyük ihtimalle, bak ne diyorum ben size, Mehmet Şimşek, benim Mehmet Şimşek'le bir derdim yok ama bakan olduğu için mecburen gözlemliyoruz ve açıklamaları ona göre yapıyoruz. Mehmet Şimşek vatandaşla empati yapmıyor. Vatandaşla empati yapsa şu son Ö T V paketinin içinde olan saçma sapan kol saati bilmem ne, bunlara zaten vergi getirmezdi. Ya da motosiklet. İnsanlar zaten para olmadığı için otomobil alamıyor. Motosikletle işine gidiyor geliyor. O kadar fazla motosiklet sayısı arttı ki son dönemde motosiklet kazaları da arttı. Artık motosikletler arabanın altında kalmıyor. Motorlar birbirine çarpıyor. Neden? Çünkü araba alacak parası yok, motosiklet daha uygun. Adam almış motosikleti, sen ona bir de üstüne ekstra Ö T V vergisi yapıyorsun. Tekrar söylüyorum. Politikacılar çıkar konuşur. Onların konuştuklarına bakmayın. Yaptıklarına bakın. Ne diyor? Ama ne yapıyor? Şu anda politikacılar dediklerinin tam tersini yapıyor. Mehmet Şimşek diyor ki vatandaşı diyor işte mağdur etmeyeceğiz. Kalıcı refah için elimizden geleni yapacağız. Alınan bütün önlemler vatandaşın kalıcı fakirleşmesi için e, alınıyor. Yani bütün bakıyoruz, bütün e, yasa tasarıları, vergi paketleri hep taban. E, tabanın zaten yani akşam eve dönecek parası yok. Sen adamın motosikletine de yine ekstra Ö T V koyuyorsun. Yani o yüzden benim hiç beklentim yok bu memur zamlarından da, e, emekli zamları ve asgari ücretten de. Şimdi gelelim bu asgari ücret konusuna. Beklenen enflasyon kaç? yüzde kırk iki. yüzde kırk üçe revize ediliyor. Yavaş yavaş bu artacak. yüzde kırk beş kırk altı olacak. O ayrı. Ama vatandaşın önündeki en büyük tehlike ki Mehmet Şimşek bunu yapar. Yapacak. Benim tanıdığım Mehmet Şimşek yapacak. Gerçekleşen enflasyona göre zam yapmayacak asgari ücreti. Eğer öyle yapsa enflasyon kaç? Yıl sonunda bekleneni geç. TÜİK bile yüzde kırk beş çıkartacak. Göreceğiz. TÜİK bile diyorum. E, e, asgari ücrete yüzde kırk beş zam yapması gerekirken beklenen enflasyona göre iki bin yirmi beş yılının beklenen enflasyonuna göre zam yapacak. O ne kadar? yüzde on yedi. Asgari ücrete alınacak zam maksimum yüzde on yedidir. Sonra Cumhurbaşkanı çıkacak, diyecek ki yüzde üçte ben verdim. yüzde yirmi. Ama artık bunlar toplum üzerinde işlemiyor. Ya çünkü devamlı arka arkaya yaptıkları için yani her zaman inandırıcı olmuyor ya da etkisi ol. Çünkü senin ekstra yüzde üçünle adam evine bir kilo et alamıyor ki. O yüzde üç bile kurtarmıyor artık. Emeklinin ve memurun durumu daha vahim. Çünkü eğer iki bin yirmi beş yılının beklenen enflasyonuna göre zam yapılacaksa yüzde on yediyi ikiye böl. Çünkü altı aylık yapılıyor ya emekliye ve memura. Taş çatlasın yüzde on zam yapılacak emekliye ve memura. Vaziyet onu gösteriyor. iki bin yirmi beş çok daha zor geçecek. Herkes önlemini alsın.
iki bin yirmi beş çok daha zor geçecek. Herkes önlemini alsın. Herhalde bu yayınımızın e, bir özeti e, oldu bu cümle, Cem'in cümlesi. Ama bu kredi kartı konusuyla ilgili sevgili seyirciler, ya lafı çok uzatmanın bir anlamı yok. Evet, lafı çok uzatmanın bir anlamı yok. Devlet ekonomik anlamda çökmüş durumda. Evet, yani üzgünüm. Devletimiz ekonomik anlamda çökmüş durumda. Sistem çökmüştür an itibariyle. Yani eğer ki böyle e, yıllık yedi yüz elli T L bizden alacaksa, durum bu kadar vahimse, devlet ekonomik anlamda çökmüş durumda ama biraz da aynaya bakalım mı? Toplum olarak hepimiz çökmüş durumdayız. Tabii ki siyasetin, devletin bunda etkisi çok fazla ama bizde de sorunlar var. Ahlaki anlamda da sorunlarımız var. Gerçekler bu, acı bu. Geldiğimiz nokta bu maalesef. Toplum olarak, devlet olarak, ekonomi olarak çökmüş durumdayız. Ha, toplum olarak niye çöktük? Siyaset, siyaset kurumu niye çöktü? Onu da bir e, özetleyeyim. Ya unutuyoruz, balık hafızalıyız. Diyorum ya çöktük diye. Bizden deprem vergisi adı altında ta o Düzce depremleri zamanında hatırlayın. E, zamanında müdahale edemiyoruz, sorunlarımız var diye vergi almadılar mı kardeşim bunlar? Aldılar değil mi? Sonra şu anda görevde olan Mehmet Şimşek çıkıp da demedi mi? Yani kendisine sorulduğunda kardeş deprem vergisi ne oldu diye soruldu. Ya pişmiş pişmiş bir de deprem vergisini duble yollara parayı verdik dedi. Ya dedi, açın bakın kayıtlarda var ya. Duble yollara para paramızı gömdük dedi deprem vergilerini. Ondan sonra biz defalarca deprem başımıza geldi, öldük toplum olarak, çocuklar olarak. Anne babalar öldük. Taşın altında kaldık ve bu toplum hesap soramadı. Bu toplum hesap soramadı. Deprem vergilerini niye duble yola e, verdin diye. Mehmet Şimşek de ödüllendirildi. Şimdi şu an bakan. Yani diyorum ya, lafı çok uzatmanın bir anlamı yok yani. Biz toplum olarak hesap soramıyoruz. Ürkütüldük, korkuyoruz. Siyaset kurumu çökmüş durumda. Muhalefet bunun hesabını soramıyor hükümetten. Soramıyor. Hiçbir parti yok ya. Aynen yani Cem'in Cem'in söylediği doğru. Hiçbir parti yok hesap soracak şu anda yani. Hükümeti de seçen yine biziz. Yani bu kadar olay üzerine yine biz oylarımızı veriyoruz ve yine şimdi sistem çökmüştür kardeşim. Lafın yani bu bir saatin özeti budur bana göre. Siz de lütfen yorumlarda yazın chatte. Okuyacağım yani. Gerçekten sistemin çöktüğünü görüyoruz. Niye mi? Deprem vergisinden niye, niye deprem vergisinden örnek verdim biliyor musunuz? Şimdi Hamza ile Cem yorum, yorum yaparken ya dedim bu e, kredi kartlarımızdan e, para almaları, devletin bizden para almasının gerekçesi ne? Yani o kadar da değil değil mi? Yani Dingo'nun mı burası ya? Yani Muz Cumhuriyeti mi dersiniz değil mi? Bir gerek, ya bir gerekçe vermeleri lazım. Baktım abi gerekçeye. Ya baktım derken e, A K P Grup Başkanı Abdullah Güler zorunlu fon kesintisini İsrail'in bir sonraki hedefinin Türkiye olması ihtimaline dayandırdı. Güler, coğrafi olarak tüm bu sıcak gelişmelerin tam ortasındayken bizim savunma sanayimizin her zamankinden daha güçlü olması lazım diyerek bu fon sisteminin gerekçesini açıkladı. Ya adam daha dün açıklama yapıyor benim e, şeyle bir alakam yok diye ya Türkiye ile. Ya kendi kendilerine bak, bu hükümetin yiğidi öldür hakkını ver. En iyi yaptığı olay ne biliyor musunuz? Ee, arkadaşlar en iyi yaptığı olay hayal satmak. İnanılmaz başarılılar ya, hayal satmak. Bir şey oluyor, şu oluyor ve bugüne kadar da söyledikleri hiçbir olay olmadı abi. Olmadı. Ama biz toplum olarak hani her zaman aynı örneği veriyoruz. Matrix'te vardır yani o hap, kırmızı mavi haplar. Bu hapı yutarsak hep olan bize olur. Yani ben bu yorum yaptım diye AK Parti'ye gönül, gönül veren arkadaşlarım şu an chatte beni eğer linçlerse abi sorumlu biziz ya. Sorumlu biziz. Ya İsrail'le ilgili evet abi.
Ben sana bak, şu anda AK Parti'ye oy verenleri geçtim.
Heh.
Şu anda AK Parti ilçe ve il teşkilatlarında da bütün bu olan bitenleri izliyorlar. Ve onlarda da homurdanma var. Yani ben görüşüyorum e, bu kişilerle e, ve onlar da gidişattan hiç memnun değil yani. Yapılan açıklamalar, bunların hiçbiri, onlar da biz nasıl şu an bunları düşünüyorsak onların da aklına geliyor aynı şeyler. O yüzden artık o eski durum, yani birisi şimdi biz bunları söylediğimizde eğer hala anlamamakta ısrar ediyor ve e, karşı çıkıyorsa evet, büyük ihtimalle trolldür. Ya çünkü artık gün gibi ortada yani olan biten şeyler.
Bir kere İsrail,
Türkiye'nin milli güvenliği oy için kimse kullanamaz. Kimse, kimse de yani bunu yutmaması lazım. Tabii ki arka planı bilmiyoruz ama Özgür Özel'in açıklamaları da ortada.
bak İsrail'in Türkiye'ye saldıracağı iddiası saçmalığın dik alasıdır. Saçmalıktır yani. Bir kere İsrail Türkiye'yi vursa kendini vurmuş olur. İsrail'in enerjisinin üçte biri Türkiye üzerinden geçiyor. Enerji hatlarından geçiyor. Bakü-Ceyhan boru hattı üzerinden. Yani şak diye, yani Türkiye'nin onu kesme gücü de var. Şu an istese onu da yapar. Bu bir zırvalıktır. İsrail Türkiye'ye saldıracaksa hiçbir zaman direkt saldırmaz. Saldırmayacaktır da, öyle bir tehdit yoktur. Ne vardır? Proxy örgütler üzerinden, P K K üzerinden, gerekirse burada IŞİD'i bile kullanabilir. Terör örgütlerini kullanarak Türkiye'yi vurmayı dener. Yani İsrail yok konvansiyonel bir savaşa gir, gir olacakmış. Bu tamamen hikaye zırvalıktır yani. Şu an şu konjonktürde. Yarın daha ileride on sene sonra başka bir başka bir şey evrilir. O, ondan bahsetmiyorum. Şu an içerisinde uydurma saçmalıktır bu.
Evet, e, Ferit neden bu kadar e, böyle daha duygusal tepki verdin diye yazanların olduğunu gördüm. Bu bir, benim bir karakterim bu. İki, arkadaşlar, sevgili seyirciler, ya birisi, birileri bağırmayacak mı ya? Ya birileri ses çıkartmayacak mı? Biz hep böyle susacak mıyız? Hep sindirilecek miyiz? Ya bu bugün A K P, yarın C H P fark etmez ki. Fark etmez ki. Benim tepkim alayına, hepsine.
Ya birisi ya bir babayı çıkıp da bir laf etmeyecek mi kardeşim artık ya? Şu halimize bakın.
Biz ediyoruz abi.
Ve
Biz ediyoruz ama etkisi bu kadar.
Alayına gider. A- alayına. Bir de hatta böyle bak, e, Mehmet Şimşek veya o işte o kararı alan tayfa kesin şunu da düşünmüştür diye tahmin ediyorum.
evet.
Şimdi aylık yüz bin liraya yedi, e, kaç şey yedi yüz kaç liraydı?
yedi yüz elli.
Ha, yedi yüz elli lira. O kesin şunu hesaplamıştır. Yani ya bunlar nasıl olsa bir ay sonra ödüyor ya. E, Türkiye'de zaten bir ayda enflasyon yüzde yedi buçuğun da üzerindedir. Yani yüzde sekiz, dokuz, on ben çok üzerinde olduğunu düşünüyorum. Yani bu iki ay yüzde elli enflasyona inanan var mı ya? Yani düşünsene yüzde yüz yirmi olsa ki fiyatlara baktığımızda kimin enflasyonu? Önemli olan o kardeşim. Ben kredi kartıyla gıda alıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Gıda fiyatları üzerinden ölç. Bu heriflerin hesapladığı ölçüm metodu bile saçma sapan başka bir şeyde ölçüyorlar. Onunla bile ölçsen zaten diyor ki kafa şu. Yani yüzde on zaten aylık ortalamada bir enflasyon var. Bu adamın bir zarar da gibi. Onu bile kesin düşünmüşlerdir. Ama şurada şu var tabii. Şu var. Diyor ki ya millet e, limitlerini geri çektirsin para ödememek için. Ya da işte birden fazla kartı varsa kapattırsın yüz binin üzerindeki limiti falan. Para harcamasın bu insanlar. Yemesin, içmesin. Tamam mı? Yaşamasın. Ee, dolayısıyla enflasyonla sözde işte mücadeleleri var ya, ulan para basıyorsunuz. Deli gibi para basıyor. Bir, bir yandan da ama enflasyonu, para enflasyonunu bir tarafa, bir de arz, e, bir talep enflasyonu var ya. Diyor ki talep dursun. Yani talep durursa millet aç kalmış demektir yani. Ama para arzı devam etsin. Çünkü bunlar hükümete para lazım. Yani nasıl olacak? Ya bu kadar da böyle çirkefçe bir şey yapıyorlar. Bir politika izliyorlar.
Ya doğru değil abi. Ya ona tahammül edemiyorum ya. Biraz duygusal gelebilir, biraz saf gelebilir. Farkındayım ama bu da benim kardeşim. Tahammül edemiyorum ya. Tahammül edemiyorum ya. Mantıksızlığa, akılsızlığa, ne aklıma dalga geçme derler ya. Geçmeyin kardeşim bizim aklımıza dalgaya. Yani bak adam çıkarttı ortaya. İsrail'le ticaret yapıyorlar. Belgeliyor adam. Bir de utanmadan Filistin'e gidiyormuş gibi gösterip ticaret yapılıyor. Ve ya bak e, bu hafta başında bizim Ruble abiyle yaptığımız yayında başlığı şöyle atmıştım. Hepimizi delirttiniz diye. Başlık öyle attım yani. Evet abi delirdik. Deliriyoruz ya. Akılsızlık, mantıksızlık. Ya Hamza çok güzel örnek verdin ya.
Kardeşim bu İsrail'e giden petrol, şimdi Azerbaycan'la hani bizim hani Sayın Cumhurbaşkanı kardeşim diyor ya Aliyev'e. Aliyev de ona kardeşim diyor. İki kardeş. Ama İsrail konusunda herhalde İsrail'in Türkiye'ye saldıracağından Aliyev'in haberi yok. Çünkü petrol e, oradan gidiyor e, şeye İsrail'e. Ama nasıl gidiyor? Senin söylediğin gibi e, Bakü Ceyhan, boru hattı Türkiye. Şimdi bir bu.
Ya farkındaysanız çok da ciddiye almıyor İsrail.
Bunu görüyor.
Mesela başka bir iki ülke arasında böyle bir şey olsa, düşünsene mesela Çek Cumhuriyeti ile Slovakya arasında böyle bir gerginlik var ve Slovakya gizli Çek Cumhuriyeti toplantısı yapıyor. Ya Çek Cumhuriyeti de ona göre bir açıklama yapar değil mi? Yani İsrail'de hiç öyle bir şey yok, bir ekstra bir açıklama yok. Zaten iki hafta önce biz giriyorduk İsrail'e. Gazze'ye Gazze'ye girecektik, biz saldıracaktık. Şimdi İsrail saldıracak diyoruz.
Ya abi abi Cem
İsrail Savunma Bakanı da diyor ki bizim diyor, hatta pardon Maliye Bakanı yok, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog diyor ki bizim diyor Türkiye'yle bir derdimiz yok diyor. O kadar. O da lafın arasında söylüyor, geçiyor gidiyor. Çünkü niye biliyor musun? Ciddiye almıyorlar. Yani bunu Türkiye'deki bir iç politika durumu olarak gördükleri için, yani ne Türkiye İsrail'e saldırabilir? Çünkü İsrail'in arkasında e, Amerika var. Ne de İsrail Türkiye'ye saldırabilir. İkisi de olmayacak. Ve gündem de değişmiyor ayrıca.
abi bir de var. Aynen gündem, gündemi değişmiyor. Hani diyorum ya ülke olarak tuhaf bir hale geldik diye. Bu kadar e, ispat var. Hamza güzel ekledi hakikaten. Ya bu ülke bizim İsrail ittifakımız. Ya kardeşim bana bak chatte yazsınlar bak. Şu an bizi on iki bin kişi izliyor. Yani cesurca soruyorum yani. Şu an eğer bizleri eleştirenler varsa da saygı duyuyorum tabii ki eleştirenlere de. Onlar da yazsınlar. yirmi iki yıl boyunca bakın yirmi iki yıllık bu hükümet zamanında İsrail'in canını acıtan, ama öyle eymey değil bak sözde değil. İsrail'in canını acıtan, canını acıtan bir tane, bir tane bir politika yazın okuyacağım. Bir tane. Bak ama canı acıyacak böyle, anladın mı İsrail'in? Askeri anlamda olabilir, ticari anlamda olabilir. Yoktur öyle bir şey. Yok yok. Ya bir de bu bunu bunu niye saklıyorlar ki ya? İsrail'le ittifak yapıyoruz. Hükümet olarak yapıyorsunuz. A B D ile yapıyorsunuz. NATO üyesisiniz. Ya bunda bir şey yok ki.
Veri paylaşımı yapıyoruz.
Yani bunu, bunu, bunu utanma söyle abicim.
Bu rejimdeki adam
Evet, evet, evet Cem, İsrail'le bizim derdimiz yok ki. Yani İsrail'le bize derdi yok. A K P hükümetinin hiç derdi yok. O, onu biliyoruz yani.